Ana ne yaptırıyor?
Bırak geçemez. Kanal açtı, sabah tutuyor.
E, şey, e, son yağmur gelirse ne olacak?
Abi de buraya açmış, fazla yana.
Ha. Keşke büzük olsaydık oraya anne. Gerçi bu hep gittiler.
Yeter değil mi?
He?
Yeter.
Ha traktör gelecek buraya, traktör ha ha.
He?
Oraya traktör gidecek ya.
Zaten güzel. Şey abi, hakikaten şunu Bu yana, bu yana.
Ha ha. Ha ha alsın alsın bir tarafını.
Bu yana çekti.
Ha ha.
Şey, bunu çekti. Bunu çekti.
Aşağı doğru tabi yürü o da aşağı doğru alacak, alacak ya.
Yanan aslında kapısını oraya Şey, gel dur dur dur.
Ha oraya koy bu.
İkra diyorum ya. Bak onu buraya götür ama.
Ha dokuz. Döksün döksün.
Gel. Buraya şimdi gel.
Anama bak be.
Bak.
Abi kolay gelsin. Duymuyor beni.
Hadi hadi. Biraz akşam gidiyor.
He?
Salona mı götür?
Ha.
Akşam mı götüreceğiz?
Düğüne mi gideceksin ha?
Gideceğiz.
Bir çakıl varmış oranın kız.
Yumuşak oraya lan.
Yumuşak valla.
Şineş kumu oldu çakın kumu.
Kızım ne yapıyor?
Aşağı dökeceğim ben ya. Güzel güzel yapalım abi. Araba ne gelmiş şöyle araba?
Allah devrilmiş mi?
Aa, sabah takla gelmiş ya.
Orası süpürme lan. Orada taş var baksana orada.
He? Dedim bu şeysi var orada dedim.
Orada taş var.
Bir kepçe gelecek yapar. Hadi ben
Orada durma anne, orada durma.
Ya bir takla.
He?
Gel yine yine alıyor. Bak işte hayvanlar. Şu şuranı dur yapma boş ver. Kes.
Kepek görürüz anne.
He?
Kepek görürüz.
Kesmen yorum gücü olsa ya.
Ha iyi anne. Dursun orası, dursun orası, dursun biraz.
Şu yüzden el etmiyorum.
Ha.
Toplansın diye.
Evet arkadaşlar evimizin önünde.
Tamam gidelim sonra
Oraya ta dolduruyoruz. Dolduruyoruz.
Tamam sağ ol. <laughs>
Ana ne yaptık buraya şimdi, dolduk mu burayı biz?
Ya araba kaza yapmış da burayı da yapay dedi adam, ben traktör geçecek diye açtırdım.
Ha. Ha, bir araba ön seviyesini koymuşlar buraya.
Şimdi haftaya girerse bir sonra baktı kaşal olmaz.
Bu hafta, hafta buraya giriyoruz bu hafta biz ya.
O yüzden.
Misir'e giriyoruz bu hafta.
Dedim boş al.
Böyle buradan su açıyoruz. Su girdim buraya gene atarız.
Bak bakalım. Şuraya çakın da iyisin. Yine su beğeni.
Ha.
Eve gideceğim artık. Hep hayvan suyu bir inek aldım.
Hmm. Kule toplayacakmış mı abi? Evet belediyemiz.
Ha, hadi bakalım.
He?
Topla helalları. Çakabileceğim anne. Biraz uzun bağlasaydı ağaç mı vardı?
Anladım öyle.
Doydu mu? Ortaya baksana oraya garip.
Yana yana atmış ben ne yapayım? Hadi güzel.
Kış geldi ana.
Seneye misir maliyamak yok.
Ar ekeriz buraya şeyi. Buraya bu kadar sonra biz buraya anne biz.
Nasıl gibi böyle şunu Sümeyye'nin alın sıcak. Kopar olma.
Kızım. Ne yapıyorsun? Dolanmış mı oraya?
He?
Dolanmış mı oraya?
Yok. Orada beyaz inek işte bir tane kaldı onu söyle.
Ayvada bir ayva baksa ya. Ah bu da çürümüş.
Al abla.
Bir ayva, ayva ne büyümüş baksa ya. Ağustos girdim ayvalı alıyorlar demek. Ayvalı ayva vermişler. Kocaman ayva olmuş arkadaşlar. Ayvalar neydi sorarsa bak ayvalar olmuşlar. Mevsimleri sorarsalıyız. Belediyenin çalışması var. Bak sen mısıra olmuş anne. Bu mısıra olmuş biz bunu devşülüm devşülüm. Bakın arkadaşlar. Devşülüm devşülüm. Gelmeyin inek. Bakın arkadaşlar mısırlar almışlar. Bundan mısırını yapacağız. Al kızım. Nasibini ye bak. Ye kız ye ha. Hart da yedi maşallah. Hadi kızım be. İnek kumda mı yürüyor kız? <laughs> Hadi kızım. Hadi kızım be. İnek denizde yürüyor. <laughs> Korkuyor hadi kızım be kızım be. Hadi kızım. Meh kızım be. Ha. Gitmez oradan zor gider oradan. Ayağım diken battı. Hadi kızım meh kızım. E kızım. O da geliyor. Gelme gelme.
Aha tokmak mısın? Hadi ya.
Tokma koyan da ya. Götürem dur.
Dur dur dur.
Ne, su susamış mı? Buam, buam telefonu açsın da nerede bu anayda ya? Babam. Nerede bu anayda ya? Telefon duymuyor da ya. O da durmuyor bak arkadaşlar. Diğer ineği araya. Allah Allah. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar bütün arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Biz işlerimize devam edelim bakay. Belediyemiz buraya geldi, açtı. Aslında evimizi oradan traktör gidecek. Traktör yerini şey yaptık. Sonra tekrar kanalı açacağız oradan. Yağmurlarımız gelmeden belediye böyle bunları temizliyor işte. Hadi bakayım.
Bu bu bu.
Evet. Annem şimdi ev yönünden gitti. Şeyler. Kepçecimiz ineklere baktık. Şimdi annem biberleri doğraya. Kız ana, biberler bostandan mı?
Hmm. Bostandan.
Bostandan mı?
Ha.
Bak Hüseyin amcam fıstık şey götürmüş. Fıstık yedi mi bu kapılar şeyli ya.
Ha, kapıları bayatıracağım ya.
Hüseyin Akçocuk abim, Gülhan abime selamlar söylüyoruz. Hüseyin abi sen mangal yapacaksın diye. Nerede senin mangalı? He?
Ha.
Değil mi?
Unuttu bizi o.
Vallahi Durgut'un bana mangal yapacaktı. O da onu yapmadı mangalı. Bizi kandırdılar be.
Durgut'un kandı değil beni Durgut'un.
Ha, Durgut'un abi.
Alacağız Durgut'un ama.
Vallahi alacağı olsun bak.
Görersin sen.
Vallahi.
Almaya gidince nasıl seyredecek beni bak.
Değil mi?
Bir daha haftaya.
Değil mi?
Çek düğünleri var.
Evet, onun torunu varmış.
Onu torun evleniyormuş.
He.
Öylesine hayırlı olsun.
Biber kızartması. Ne güzel bak.
Acım ki.
Acı değil, hiç acı değil anne kız.
Bu ne bebemiş bu?
Ha, orasını koparıyor. Al çekilen al çekilen al. Ha. Onu turşu yapacağız değil mi biz?
Ha.
Kalın gele.
Bir almamız lazım.
Bidon olur anne.
Ya.
Çaycıma gidiyoruz da perşembe günü. Aksılık olmazsa. Ha. Onun tepelerini kes, ben tepelerini bir şey yok onun.
Hayvan ağzı durdu aslında.
Tepeleri temizle.
Sultan gelmiş hayvanlar. Ne boruyor lan lan?
Allah Allah.
Susuz. İki tanker su içtiler.
Ha. <laughs> İki tane su içtiler mi?
Hmm.
Ha.
Başım kazan gibi ya. Kezban.
Ayvalar olmuşlar ha.
Kezban yengeyi gördüm.
Hangi hangi?
Sevtabi kayınvalidesi.
Ha.
Ne yapacak? Acı. Çekiyor dedim. Allah rahmet eylesin. Kurtulmadı be. Acıları çok var. Sancıları, ağrıları.
Hamdi kızımız vefat etti arkadaşlar. İyiydi komşumuz.
Çok iyiydi.
Üç ay hastanede yattı değil mi o?
Üç ay hastanede. Dört, dört ay.
Üç, üç ay, üç ay olmadı. Tam üç ay olmadı ya. Üç aya yakın hastanede yattı anne o. Üç ay yakın. Mayıs'ta gitti herhalde.
Ha.
Mayıs'ta mı gitti? Haziran, ma, e, Mayı
Ramazan'da kayboldu zaten. Ramazan'da rahatsızlandı.
Ramazan'da hastaydı zaten, hastaydı.
Bayramdan sonra hasta oldu. Dört aydır hasta.
Ba, dört ay hemen hastaydı zaten o. Ama evdeki uyuyordu. Öyleydi. İki aydan fazla hastanede o.
Ne geliyordu şöyle şurada oturuyordu hacıyla Hayri abla şöyle şurada. Şu armut dibinde değil mi?
Hmm.
Tam şurada şurada tam ağacı armut dibinde. Oturuyordular. Dedem şu camda oturuyor şöyle şurada. Hadi oranın orası uzakmış. Konuşuyor mu da aranın kız?
Hmm.
Allah.
Uzaklı.
Ta oran oraya konuşuyordular Hayri ablamla Hamdagam. Ha anda şey dedem. Dedem mesela dedem yemsel dedem öyleli on üç sene. Daha hacı işin daha yeni öldü.
Ha.
Mesela.
Hayri abla yedi sene bir hafta bir hafta olmuş. yedi sene değil.
Aa yedi sene yedi günde öldü hacı.
Aynı Hamdi Gam'la aynı ayında ölmüş.
Aynı Ağustos ayında öldü işte.
Ha, öyleymiş.
Aynı ayında öldü. yedi sene yedi sene oldu Hayri ablam öyle karısı öleli Hacı Hayri abla. yedi sene bir hafta geçti. Biraz sonra da Hamdi Agam öldü. yedi sene yedi gün sonra Hacı öldü. yedi sene yedi gün. Tam senesinde öldü. Sen dedim ben Aynur ablaya. Bu hacı dedim Hayri ablamın senesinde bir şey olmasın dedim ben. Aynı Ağustos ayında o da gitti.
Allah rahmet eylesin, ne yapalım. Rahatsızdı, hastaydı.
Hayri ablam rahatsız değil, rahatsızdı ama şey, hastanede yatmadı o. O onun kalbinde pil vardı ya. Kalbinde pil onu biraz zayıflattı. Halsiz bıraktı ama değiştirme vakti geldi onu. Yaşı da vardı o zaman öldüğünde.
Değil mi?
Kaç doğumuydu ya? otuz üç.
seksen birmiş.
Ha seksen bir bak seksen bir yaşında öldü. Hamdi, Hamdi Agam seksen altı yaşında mesela.
seksen altı.
Ama Hayri ablam Hamdi Agam'dan büyüktü.
Öyle ya.
Hamdi Hayri ablam şimdi otuz üç doğumlu.
Yaşa gelmeyi falan.
seksen sekiz yaşında olacakmış. Hacı seksen altı yaşında. Be üç ya iki yaş. iki yaş üç yaş Hayri ablam büyük.
Hmm.
Hayri ablam otuz iki doğumlu herhalde. otuz iki doğumlu. otuz iki otuz üç doğumlu. Hayri ablam öleli tabi. O kalbinden sorun vardı onun. seksen bir yaşında öldü. O da tabii, o da seks tabi. Hep seksen yaşına girmişler bak maşallah. seksen yaşına kim girecek anne?
Allah biliyor.
seksen yaşına girmişler.
Bunlar kart ya.
Yetmi şey, şey var anne, kesi arasında. O kızarı kızarı anne. Bamya için bamya kızarıyor mu anne? Şimdi bamya yazsa ya. Ha? Bamya kızartması. Test ediyoruz anne.
Hı, hadi.
Tamam mı ana?
Tamam.
Ha, tamam der. Annem şimdi işleri hallediyor. İneklere alavlarını verdi, sularını verdi.
Böyle dedim altı olmadan işim yok.
Bitti mi anne?
Öyle ocaklar yarın sabah ederim.
Aksine ne güzel. Karnı çıkık.
He?
Allah vermedi mi?
Su içtiler. İçmez. Şunu da verdim.
Ama o tarz önlerinde.
Bir şey olmaz. Hadi. Kapıyı açtı geldi. İki elektrik geliyor.
Ay.
Koy buraya bakay. Al telefonu ya ne? Telefonu ya. Sen tuş telefonu yaktı kız.
Ne oldu bak çatla bile. Bunlar anlamadım ben be.
Simayı. Simayı, Simayı. <laughs> Simayı. De bu babamın numarası dedem yazıyor. <laughs> Götüre.
Abla koyuyor.
Annem sarımsak istedi. Sarımsak. Sarımsak da sarımsak. Sarımsakla sarımsaklasak. Evet. Anne. Kız sarımsak tozu atalım. Kız boş sarımsak tozu atalım bakayım test edelim. Sarımsak tozu daha güzel ya. Sos. Şimdi boş ediyoruz. Kanserojen de istiyoruz. Bir kere öyle test edelim.
Nereye koyduk bunu?
Sarımsak tostu yapalım anne. Ha, karpuzlarımız da var.
Nereye koyduk onu biz?
Evde var.
Nerede o?
Evde şurada bir yere götürme sen şimdi. Anam şimdi tavayı, ana tavayı çok koydu. Abu anacığım o ne?
O zaman büyük tabii koyduk ya.
Büyük tavayı koy, koy mu burada?
Kapının arkasına orada yatırmasın civarı.
Ha, annem büyük tavayı koydum de ya. Bir tencere baksana o. <laughs> Aslında bol yağ kızarsak daha iyiydi de yağ da var aslında.
Boş ver. O zaman yok ya.
Ya yok muyum öyle?
Yağ çekiyor.
Yağ çekildi annem.
Ben yaptım da.
Karpuz kavun orada. Karpuz kavunu alsa kenara ana.
Tabii aldı ya. <coughs> Ya böyle acıma.
Acı biber yok onda.
<coughs> Ama
Kavunu kesmeli kavunu. Bahçe kavunumuz bizim o.
fasulye de ısıtalım.
Ah bak fasulye de ısıtalım derler.
Salata ya Allah.
Salata yapalım mı? İyi bak.
Ama küçük küçük doğrayacağım.
Domatesleri küçük küçük doğrayacağım. Çoban salatası derler. Bakın doğrayalım anacığım.
Hadi.
Biz işlerimize devam edelim arkadaşlar. Kızana kızarttım beberleri.
Ya. Kızarttım.
Anam beberleri kızartmış.
Başım ağrıdı benim böyle.
Beberlerimizi kızarttık. Karpuz çöplerini toplatalım ana.
Bakıyorum.
Taze fasulye aman barbunyamız var. Karpuzumuz var. Biber kızartmamız var. Of mis gibi bir de yoğurdumuz var. Sarımsaklı yoğurdumuz var. Değil mi ana?
Yok ben turşu bak.
Arkadaşlar. Güzelliğe bakın ne güzel. Yani sıcacık dışarısı taşlar. Diyorlar ki ya, yaşlılar. Ben Almanya geldi. Almanya'da üç, soğuktan hasta oluruz diyorlar. Türkiye geldi mi canlınız diyorlar. Almanya'da soğuk varmış.
Ne istiyorsun? Hadi. Onu dolaba koydum. Onu kesti mi?
Konu kesmedim anne.
Onu. Yazın okuyalım.
Suyumuzdan burada su yiyelim mi anne? Ortasında he?
Onu ben koydum.
Koydun mu? E, barak koydun mu anne?
Götürmedim.
Barak götürüyor okey ben.
Tansiyonum düştü herhalde.
Ben senin tansiyonu ölçüyorum kendim. Anamın tansiyonu düşmüş. Gel tansiyonu ölçelim annem ya arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim bakay. Allah ne verdiyse yemeğimizi yiyelim. İşlerimize devam edelim.
Hakan.
Ya.
Yani ya.
Ne ne ne? Koca kemikleri çıkar diye annem. Hani onu ben eve geldiğim zaman yaparız ya. Kara tencerede yaparız takipçilerimizle. Yemeğimizi yiyelim bakayım arkadaşlar. Anam fasulye koyacak şimdi. Ekmek var mı buradan? Ha, ekmek götürmüş. İşte karpuz da kesip karpuz da yiyelim.
Yani bir su yapacağız, yapamadım.
Neyi?
Cenaze vardı, bir su yapacak, yapamadım ya. Oradaydım.
Soğan tutması seçelim.
Aa.
Ha.
Fırsatım olmadı baksana.
Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Anam çok kızartmış beberi kız.
He?
Bebe çok kızartmış ay.
Halim de var.
Yok kararmış gelen ga.
Yanlış bak lan.
Yanmış yanmış. Ne iş yapar biz yemeğimizi yiyelim.
Yanlış.
Anam tencere götürüyor vallahi. Ana!
Hı.
Takipçimiz ne diyor soy?
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Tansiyon ölçeyim şimdi yemeğimizi yedikten sonra.
Biraz bugün rahatsızım, hiç keyfim yok.
Bunun keyfi yok annemi.
İyi değilim bugün.
Ne yapalım ana? Hacıyı komduk bugün.
Vallahi. O yüzden
Bak gene karnımız doyur, karnımız doyuruz ana.
ya öyle söyle de.
Her şey yeri ayrı. Çok üzüldük ama ne yapalım, Allah rahmet eylesin.
Üzül. Vallahi hiç keyfim yok.
Ya. Öyle gidiyoruz işte arkadaşlar.
İdare edeceğiz artık bu.
Tansiyon ölçüyor bakayım versin ana. Ne yapalım? Her şey yeri ayrı. Karnıyacık yiyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Gidelim bakay. İşlerimizi halledelim. Yemeğimizi yiyelim. Annemin tansiyonunu ölçeyim ben arkadaşlar. Ve akşam ezanı. Akşam ezanını açan çiçek. Açılmaya hazır arkadaşlar. Bakın açılacaklar bunlar. Akşam ezanını açılıyor arkadaşlar.
Bunlar hepsi açacak arkadaşlar şimdi. Hepsi açacak bunları. Bakın şu açtı. Açıyor bakın arkadaşlar. Açıyor. Akşam ezanıydı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ya. İbret alalım arkadaşlar. İbret alalım. İbret alalım. Bakın arkadaşlar. Ya nasıl açtı? Şunu da açıyor şimdi arkadaşlar. Ya. Bakın. Açılan çiçekler ya. Bir bir açıyorlar bakın. Akşam ezanı oldu. Ve arkasından çiçekler gördün nasıl açıyorlar. Hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bakın şu da açıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Akşam ezanından sonra işte nasıl açtılar ya. Ya. Şurada açtı. Birer birer açılar böyle. Ya nasıl yani akşam ezanı nasıl ayar? Gerçekten çok farklı değil mi? İstesiz yapamazsınız bunu siz. Kimse yapamaz bunu. Kimsenin gücü yetmez. Şurada açıyor. Şöyle göstereyim bakın açtı.
Böyle çiçeği açan göstereyim bugün arkadaşlar akşam üzeri. Şu arada çiçeğe bakayım. Ya gördünüz mü? Ne kadar güzel bir çiçek. Akşam ezanını açan çiçek. Açtılar, gördünüz mü? <laughs> Ya. Öyle işte. Ben de şimdi şey yapam. Gazlarımı kıyam, hindilerimi kıyam. Komese. Hadi gidi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Şş, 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 şş. Hadi. Gidi. Hadi kızım kay. Bunlar, bunlar kuluçka yatma zamanları Ocak, e, Şubat ayında, Şubat ayında. Şubat'ta yatar şu ortadaki kız yatar Şubat'ta. Diğeri de çok güzel e, yavru çıkarıyor. İşte bu sene çıkarıyor. O en son doğan garı şey ne ki acaba? Kızsa daha çok sürümüz daha çok büyüyecek. İnşallah kızdır. Hadi bakalım gidi. Hadi. İyi geceler. Heh, durduk. Hadi. Kış, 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 kış. Hadi gidelim. Bizim gargalar gidiyorlar. <laughs> Hadi gidiyor bakalım. Good night, good night. Hadi. Good night. Ah ben dedeciğim böyle derdim. Ah dedeciğim. Good night dediğim zaman dede derdim. İyi akşamlar dedim anası derdim. O garibim de. Tamam oğlum derdi. Vallahi sabahleyin good morning derdik. Uşaklık ya bizde. Uşaklık işte yani. Bizim uşaklık uşaklık. O da derdi. Günaydın derdi o. <laughs> Garibim. Hep bizim böyle şeyimizi göre gitti. Yapmadı bizi, hiç kalbimizi kırmazdı. Ah dedeciğim neredesin? Alima neredesin? Hadi bakalım. Şş, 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 şş. Bizden sonrakilara dedemizi, kendi dedemizi anlatacak bir dedemiz var yani. Onun gibi büyük babam gelemez. Yani dede gelemez. Yok yani. Hadi. Şş, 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 şş. bin dokuz yüz otuz dört doğumluydu. iki bin otuz dört geliyor şu an. Ah gitti. Ah yüze gidecek. Ama yetmiş beşte gitti. Şş, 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 şş. Hadi. Kumes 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 kumes. Hadi. Kara Fatma dedi. Ne de bunlara? Hadi. Kış, kış, kış. Kara Fatma, Kara Fatma. Git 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 hadi. Hadi Kara Fatma, Kara Fatma. Hadi. Kara Fatma, Kara Fatma. Kış, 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 kış. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Kumes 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 kumes. Hadi. Hadi uşağım. Hadi bakalım. Git. Git kız. Git lan. Hadi. Hadi bakalım. Akşam yatmazla, sabah kalkmazla. Yallah yatmaya bakalım. Hah. Kapattık. Şimdi şöyle anam. Hah. Bunu da koyduk. Tamamdır. Şimdi yatsınlar bakalım orada. <laughs> İşleri hallettik. Ne güzel. Şimdi civcivler de girerler. İneği de alır dedi annem bak. Şöyle arkadaşlar akşam meze ettik. Sizlerle birlikte. Daha ne olsun. Bir günümüz güncemiz sizlerle paylaştık. Telefonun kamerası çok güzel çekme. İnşallah daha güzel yerlere geliriz sizlerle. Hayırlı akşamlar Zonguldak'tan. Şşt. Civcivler girmediler nedense.